Neden Tanrı yolculuğu yapmalıyız? Deizm'de sadece dünyamızda değil, kainattaki tüm yaşamlarda aklın, bilginin peygambersiz zamanına Tanrı yolculuğu dönemi denir. Dünyamızda insanlı varoluş maksimum yirmi yirmi beş milyon yıl, minimum beş altı milyon yıl öncesine dayanır. Bu antropolojik, jeopolitik belgeli kanıtları olan bir dönemdir. Ama Tanrı yolculuğu zamanı yeni bir dönemdir. Aklın, akli, ruh ile secde etmesi, hassaslaşması, rezonans olmasıdır. Deizm dönemidir. Bu dönemde fiziki mabet yoktur. Peygamber, mezhep yoktur. Hacı, hoca, ulema yoktur. Kısacası sahtekar yoktur. Geçmişteki hayvan yaşamlarından kopyalanan dinler içindeki secde deizmde yoktur. Deizmde rezonansa ulaşma, ruh detayı, ruh rezonansı vardır. Beşeri bilgi doygunluğu esastır. Bu doygunluğa kişiler, kurumlar, görevliler karar veremez. Hakkında belge, evrak, diploma veremez. Bu doygunluğu sadece Tanrı değerlendirir. Değerlendirmesi Tanrı'dadır. Az önce dediğimiz gibi evrende insan yaşamı minimum beş altı milyon yıldır var. Ondan öncesi fazla karanlık, daha gerisi dinozorlar dönemi. bir milyon yıldan fazla taş devrini yaşadık. Bu dönem pişirmeyi bilmeden yaşadığımız dönemdir. Bunu köpek dişlerimiz jeolojik belgeliyor.
Bu sürenin de öncesi kuyruklu ve hayvan özellikleri gösteren beş altı farklı tür ile fazla akrabalığımız var. Bu türleri detaylı incelemek farklı bir araştırma konusu. Şu anki bilgi içinde hala hücre ve bilimsel bir hayli bilgi veri var elimizde. Şöyle ki, doğum öncesi hala anne karnında su içindeki kruvazörde yaşamımız. Kanımız işin başından beri tuzlu. Kuyruk sokumumuzda o muhteşem kanıt ve yakın türler ile tıbbi D N A akraba çeşitliliği gibi örnek. Mesela köpeklerle yüzde elliden fazla hala akrabayız. Ama dinlere, peygamberlere göre iddia edilen Adem atamız hiç yok. Şayet bulan olursa acil belgelemeli. Şu din söyledi ya da şu peygamber söyledi demek olmaz. Zira Tanrı burada konuştuğumuz ne varsa, ne konuşuyorsak her şeyi belgelemekte. Belgesiz hiçbir şey konuşmuyoruz. Mesela sekiz on bin yıl öncesi Mısırlı Firavun, Allah, Ra Amon, tonlarca belgesi tarihi kayıtta var. Fakat kitaplı dinlerde, peygamberli dinlerde Tanrı yaşamını başlatan Adem peygamber ile hiçbir belge kanıt yok. Vahiy yok. Kaburga kemiğinden yarattım. Kanıtı da yok. Dolayısıyla Adem peygamber konusu bir uydurma. Ve özellikle bu dönemde, yani Orta Çağ genel yaşamında Tanrı bilinci genelde maksimum yüzde dört. Zira sadece taş devri yaşamımız bir milyon yıldan fazla sürdü. Maden devri ile çoklu tanrı dönemine geçtik. Hala Yunanlı tanrıların adı kayıtta biliniyor.
bin dört yüz yıl öncesi, yani bin dört yüz yıl İslamiyet öncesi bugünkü Kabe içi put dolu değil miydi? Dünyamızın jeolojik belgeli kanıtı Tanrı düzeneği icatlara göre, geometrik çalıştığına göre şu anki iki binli yıllarla birlikte değerlendirirsek yaşananlar tam bir geometrik süreç. Şimdi sıfır bir sıfır binari dönemi başladı. Arttırılmış gerçekliklerle çoğu din yalanları ortaya saçılmakta, belgelenmekte. Geçmişimiz üfürükçülük kaynıyor ve hala üfürükçülük inanılan dini bir meslek. Bugünkü yaşam akıl bilgi yolculuğu ışığında ışık hızını, hayal hızını hedeflemektedir. Günümüz bugünkü kainat bilgilerini hiçbir peygamber bilgileriyle kıyaslayamaz. Hiçbirinin artık bilimsel dayanakları hiç yok. Yüzde doksan dokuzu faraziye ortaçağ yalanları ile dolu. Şimdi Tanrı yolculuğu zamanı. Beşeri bilgi doygunluğuna ulaşma zamanı. Ve Tanrı yolculuğunu, devinimi, balansı, rezonansı anlama zamanı. Kendi ana dilinizde Tanrı'ya inanın. Ruh ile dua edin. Bol okuyun, araştırın, sorun, sorgulayın, öğrenin. Zira öğrenme yolculuğu içinde olmayanlar artık hayvandan daha kötüdürler. Zira öğrenme yolculuğu içinde olmayanlar hayvanlardan daha kötüdürler ve yüzde yüz helak olacaklarını söylüyoruz, biliyoruz. Deizm.